Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir D B D videosundayız. Bu bölümde test sürümündeyiz. Yeni bir kurban gelecek oyuna. Onun avantajlarına bakacağız, özelliklerine bakacağız. Kurbanımızın ismi Mikaela Reid. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Garip e, avantajları var ve oyunda birçok şey değişti arkadaşlar. Özellikle katilin e, eklentileri çok fazla değişti. Katilin özelliklerini değiştiler. Çok çok e, büyük bir güncelleme geliyor. Onları da hepsini tek tek inceleyeceğiz. Tüm e, katillere de bakacağız, değişiklik olan katillere. Şu an bakmamız gereken ilk şey yeni gelecek kurban. Gördüğünüz gibi şu şekilde ablamız. Gayet güzel bence. Son zamanlarda bayağı özeniyorlar kurbanlara, çıkan kurbanlara. Şimdi büyücü, Harry Potter'la aynı sınıfta okuyan bir arkadaşımız. Avantajlarımıza gelecek olursak arkadaşlar, artık kurbanların da Efsun'un avantajı var. Hemen avantajlarını gösteriyorum size karakterin. Feraset diye bir avantajı var. Ee, bir totemi temizlediğimizde feraset etkinleşiyor. Hare okuma potansiyelini tamamından faydalanmak için elinde hiçbir şey yokken yetenek tuşuna basılı tutuyorsunuz. Yani sağ tuşa basılı tutuyorsunuz. on saniyeliğine altmış dört menz-, metre menzilinde çıkış kapısının şalterinin, kancaların ve sandıkların haresini görebiliyorsunuz. Yani çok iyi bir avantaj değil. Yani yağmacı sezgisi yerine almam şahsen bunu. En kötü avantajı olabilir. Yani sandıkların haresini görüyorsun. Kancaların hani sabotaj yapabilirsin. Çıkış kapılarının şalterlerini de görebiliyorsun. Totemi temizledikten sonra ama elinde eşya olmaması e, garip olmuş. Yani elinde eşya tutmaman gerekiyor. Bunu da deneyeceğiz tabii ki. Asıl bomba avantajları, asıl olaylarına gelirsek arkadaşlar, lütuf ruh onarıcı. Bir sönük totemi veya efsun totemi yakınlarındayken onu kutsamak için ikinci eyleme basılı tutuyorsun. Yani totemi kutsuyorsun arkadaşlar. Toteme büyü yapıyoruz. Kendimize çeviriyoruz. yirmi sekiz metre bir menzili duyuluyor. Çan sesi geliyor totemi e, kendimize çevirdiğimizde. Lütuf toteminin menzilinde kalan kurbanlar burada e, hatalı bir çevre yapmışlar. yüzde üç arkadaşlar hız bonusu kazanıyorlar. Daha hızlı koşuyorlar. Ve koştukları zaman çizik bırakmıyorlar. E, koşuyorsun e, totemin etrafında, mesela katil orada loop yapıyorsun ya katile. Arkanda çizik bırakmamak gerçekten çok büyük bir artı. E, zorlar. Yani totemin konuşlandığı yere göre gerçekten çok iyi. Mesela oyunda üç kişi de var mesela bu. üç tane farklı farklı totemi, yani her yerde lütuf totemleri olduğunu düşünürseniz katilin bunu söndürmesi gerekiyor. Katilin bunu söndürmesi gereken süre ise iki saniye. iki saniyede söndürüyor. Ama kurban e, bunu yakması için yaklaşık bir yedi sekiz saniye falan geçiyor sanırım. Fena bir avantaj değil. Asıl bomba avantajı burada. İyileştirme çemberi. Yine sönük bir totemi Efsun ya da Efsun'un bir totemi kutsuyorsunuz. Yine yirmi sekiz metre menzilinde olduğunuz zaman bu totemin özelliği size işliyor. Lütuf totemi menzilinde kalan kurbanlar yüzde doksan beş iyileştirme hızı bonusu kazanıyor ve medikal kite ihtiyaç duymadan kendilerini iyileştirebiliyorlar. İnanılmaz gerçekten. Aynı anda sadece bir tane totemi kutsayabiliyorsunuz. Yani gidip oyunun tüm haritasında dağılıp totemleri tek tek böyle şey yapamıyorsun, e, kendine çeviremiyorsun, lütuflu toteme çeviremiyorsun. Bu avantaj baya güzel. Yani hiçbir şey olmadan, kişisel bakım ya ilk yardım çantası olmadan cırt cırt kendini iyileştiriyorsun. Özellikle şimdi medkit'le test edeceğim bunu. İlk yardım çantasıyla çok daha hızlı iyileştirebiliyoruz galiba. Baya güzel olmuş bu. Yani çok çok iyi. Yani bu totem, e, bu avantaja karşısına ne alınabilir? Mesela kanlı kasapla hemşirelik içgüdüsü alırsa katil, her tarafta kendilerini iyileştiren kurbanları e, görme olasılığı artar. Çok güzel iş yapar. Gerçekten çok güzel yani. En iyi avantajı bu. Şu iki lütuflu e, avantajlar çok iyi. Yani pek beğenmedim. Tabii bu, bu bunlar benim kişisel şahsi görüşüm arkadaşlar. Herkesin fikri farklı olabilir. Yani bunu çok beğenmedim ama şu ikisi gerçekten güzel. Bunda hatalı bir çevirme var dediğim gibi ruh onarıcıda. İyileştirme çemberiyle. Şimdi elimize de medkit'i alalım. Ve medkit'i aldım. Medical kit'e on altı yük ekledim daha uzun yapması için. Bir de iyileştirme hızını hatırlıyorsunuz, eskiden böyle orta seviyede önemli ölçüde gibi şeyler yazıyordu ya eklentilerde. Artık direkt olarak hız veriyorlar. Mesela tespit menzilini önemli ölçüde arttırır ya da işte hızını bilmem ışınlanma hızını önemli ölçüde arttırır yerine artık direkt yüzdesini veriyorlar. Bunlarda da değişiklik var. Çok fazla değişiklik var arkadaşlar oyunda. Onları anlatacağım size, ayrı ayrı videolarda çekeceğim. Şimdi ilk olarak kurbana bakıyoruz. Hemen hazır diyelim ve oyuna geçelim. Ve Ormond Dağı'ndayız. Yine sesler bug'lı mı? Yine bug fixler ama yine bir şeyler oluyor. Şimdi hemen totem bulacağım arkadaşlar ve size gösteriyorum bütün mevzuyu. Hadi bakalım. İlk totem bulan kazanır arkadaşlar. Totem yarışı yapıyoruz şu an. Gryffindor versus kimin? Oo, katil orada bu arada. Ha, şu yukarıda olabilir totem. Totem yarışı var arkadaşlar resmen. Ops, birisine fırlatacak galiba. Oo, beni duy duymadı, beni duymadı, güzel. Aa, buldum bir tane totem. Şimdik totemi kutsuyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın birisi yaktı totemi. Sesi geldi. Şimdi bunu da ben yakacağım. Göreceksiniz özelliğimize bak. Hem hızlanacağım. Bu şekilde mavi oluyor ekran. Şu an hem bu üzdü. Şu an hem şey yapıyorum. Ee, onu kurtarmam lazım bu arada ya. Dur bakalım. Aa, oradaki totemi söndürecek. O yüzden oraya götürüyor. Bakın şimdi söndürecek onu. Söndürmedi. Direkt bana mı geldi? O bana da gelmedi. Bakın e, oyunda yanan şeyleri görebiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Bakın orada da totem. Oyundaki yanmış şeyleri görebiliyorsunuz. Bak söndürdük katil onu. iki saniye sürüyor söndürmesi. Çok uzun sürmüyor. Güzel, yeterli zaten, hani on saniye sürmesi saçma olurdu. Bu arada ne yapıyor? Onu, oğlum adamı kurtarıp yaksana onu. Manyak mısın? <laughs> Totem yakıyor orada. Dur bakalım. Nasıl hızlı hızlı yapacağız? Yaksın bakalım be. Bakın şimdi onu yakınca. Oo, kafaya geliyordu valla.
Hop güzeldi. Ee, onu yaktığında ne yapıyor bu? Aa, bir büyücüyüm ya, resmen kayboldum şu an ha. Büyücü olduğum için anlayamadan nereye gittim herhalde. Sadece sesi biraz rahatsız edici gibi duruyor. Onun haricinde bir sıkıntı yok gibi. Yani bir problem yok gibi. Bakalım bize devam edecek mi gelmeye? Aslında bizi bir yaralasaydı iyileştirmeyi gösterecektim ben size. Dur bakalım bizi bir yaralasın, bir hızlı, ne kadar hızlı iyileşiyoruz bakalım hemen. Bu arada işin komik tarafı şu. Kimse, <laughs> herkes totem motem yaktığı için kimse jeneratör yapmıyor. Bir de şöyle bir şey, mesela katilin... Aha kafama geliyor mu balta? Mesela katil, sallıyorum, yıkım avantajı var. Mesela yıkım avantajını yaktınız katilin. Ee, Efsun totemini yani çevirdiniz. Yıkımı gidiyor bu arada. Atsın bir tane bana. Tamam süper. Tamam şimdi bırak beni. Şimdi bırak. Oğlum bıraksana. Heh. Bakalım ne kadar hızlı. Oo, iyileştirme hızı bayağı iyi. Bir dakika. Normal iyileştirelim. Evet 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 bayağı iyi. Bayağı iyi. Güzel güzel iyileştiriyor yani. Hızlı iyileştiriyor. Bayağı beğendim. Gördüğünüz gibi şak diye hemen iyileştik. O totemi söndürmediği sürece arkadaşlar medkit falan olmadan takır takır iyileştiriyoruz kendimizi. Bu arada katil D C attı arkadaşlar. Yani bir de garip şey şu, e, çok yani mesela tabii ceza almıyorlar ama yani test server'ına burayı bir şeyler denemek için giriyorsun bu server'a ve sürekli oyundan çıkıyorsun. Bu hep böyle oluyor. Bilmiyorum, belki yine e, bug da oluyor. Böyle bir bug da var. Katil oyundan atıyor ama bilmiyorum. Bug mı ya da değil mi? Emin değilim. Evet arkadaşlar, Gidonet fabrikasındayız. Buralarda bir yerde totem oluyordu ya sanırım. Bu tarafta bir yerde. Bu arada doktor var karşımızda. Abi herkesin totem araması komik değil mi peki ya? Herkes totem... Ne oluyor lan? Bakalım ruini falan var mı? Yok, hiçbir şey yok. Oo. Eyvah eyvah. Tamam, beni gördü ama aramızda bayağı mesafe vardı yani beni gördüğü zaman. Şöyle e, hiç durmadan koşarsam bence onu atlatabilirim. Hmm. Güzel denemeydi bu arada. Eyvah eyvah. Burası üzdü işte biraz beni. Hemen şöyle gidebilirim abi. Harika. Şuradan gelecek sanırım. Evet, oradan geliyor. Hemen buradan çıkalım arkadaşlar. Buradan gidelim. Bir tane totem bulamadım ya. Gerçekten bir tane totem yok yani. Şurada bir tane totem vardı, bakalım. Aa, burada da yok. Aa, bir tane totem, bir dakika. Efsun totem lan o. Evet, şimdi Efsun totemi yakalım. Totemi kutsuyorum arkadaşlar. Bakalım hangi totem bu bilmiyorum. Ama şu an bu totem hangisi ise kırılmış sayılıyor. Yani mesela ölümsüzse gitti yani, bu artık yok böyle bir totem. Hemen bakalım hangi totemmiş bu. Ya da umut yani, ya da yıkım, adınız aklınıza her hangi totem geliyorsa.
Güzel. Bunu da yaktık. Süper. Bu arada totem yakmaktan oyun jeneratörü yapamıyoruz <laughs> arkadaşlar. Herkes totem yapıyor. Kardeşim hemen gel seni hızlı bakayım, medkitle iyileştireceğim. Oo, çok iyi. Mükemmel mükemmel. Hop iyileştim bile, hadi bakalım. <laughs> Abi her yer totem. Her yer ocağın altını açarsın ya, öyle bir ses gelir ya. Şu an o ses geliyor her yerden. Bu arada kurban alt katta pop attı. Demek ki çanağı var. Hemen bakalım, ha, kurtarlar mı? Güzel. Bakın arkadaşlar şu an iki totemin de etkisini alıyorum. Yani hem hızlı iyileştiriyorum hem koştuğumda şey olmuyor. Eyvah eyvah, bu kötü oldu işte. Delikten çıkmamız lazım ama. Güzel, bu jeneratör de bitti. Bir tane jeneratör kaldı. Harika. Oo, ne oldu? Palet smash yedi abi adam. Sen şaka yapıyorsun. Palet smash yedi ya lan adam. Doktor çok çaresiz. Allah lan beni görmesi kötü oldu biraz. Doktor çaresiz kaldı arkadaşlar bu arada bayağı. Aşağıya atlayacağım bu arada buradan. Kanka be oğlum ya öldüm. Bak bak hatayı görüyor musun? Bak bak bak. Bak beni şu an ne kadar eksiye soktu burada. Abi şöyle yani şu oyunu şöyle oynuyorsunuz ya, size harbi helal olsun ya gerçekten. Ay Allah seni kahretmesin ya. Abi şöyle yani var ya. Görüyor musun? Yaralı bir kişi koşuyor oraya, önüne geçiyorsun yani. Yaralı koşan adamın önüne geçiyorsun abi. Gerçekten inanılmaz ya. Nasıl yaptı bilmiyorum da ben gidiyorum abi. Ben benim sizle benim sizle bir işim yok ya. Ben gidiyorum. Tünelleyeceğim beni şimdi. Bu da abi tünelliyor. Bu da bir, bir garip yani. Gerçekten bir garip harbiden. Yani test serverında da tünellemezsin be kardeşim be. Gerçekten tünellemezsin yani. Hadi bakalım yine tüneli yedik mi bilmiyorum ama. Abi kaç buradan ya. Hemen medkitimle de hızlı bir şekilde. Hazır buff'ları alıyorken şöyle hemen iyileştireyim kendime. Güzel. Bakalım bak adamın bir hatası yüzünden şu an iki kere asıldım. Bana mı geliyor yine, bana bilmiyorum ama oradaki totemi, oradaki jeneratörü bırakalım bence ya. Abi şu an çok büyük çıkmaz da bu arada doktor. Kontrol etmeye çalışıyor ama her yerde de totem olduğu için şey oluyor. E, hemen hep iyileştiriyorlar kendilerini yani. Hızlı hızlı iyileştiriyorlar. Yaralıyor, iyileşiyor ama. Yaralıyor, iyileşiyor. Kontrol altına almaya çalışıyor ama. Abi beni bırak, o jeneratöre git. Beni bırak. Ya bu bana neden geliyor arkadaşım ya? Gerçekten yani bu hikayede yine yanan biz olduk arkadaşlar. Neyse. Sıkıntı yok. Abi görüyor musun? Adam, hepimiz aynı kıyafetteyiz. Hepimiz aynı karakteriz. Adam aradan beni seçiyor ya. Hiç asmadığı bir adam var baksana. <laughs> Bir de vuruyor. Ben ne yaptıysam bana niye vuruyorsun yani? Ben ne yaptım abi? Bana niye vuruyorsun? Bu hikayede yine bahtsızız ya. Gerçekten bu oyun bir şey olduğunu anladım yani. Bir, bir üzerime bir şey yapıştı yani. Bu oyuna girdiğim anda onu anladım. O kadar büyücüyüz. Bütün totemleri yaktık ama adamın aradan Noid'i de çalıştı gerçekten. Güzeldi arkadaşlar. Oho hepsi kapıyı açmış. <laughs> Kadro ne açtınız oğlum bu kapıyı?
Vallahi kapıyı açıp kaçtılar, kaçmışlar arkadaşlar. Yeni gelecek kurbana göz attık, avantajlarına baktık. Bir tanesine bakamadık feraset avantajına ama bunu da anladınız zaten. E, totemi sildikten sonra menzildeki çıkış kapılarını, kancaları ve sandıkları görüyorsunuz. Bu şekilde bu avantajıydı. Karakter çıkınca bakalım neler olacak, neler değişecek. Daha çok değişiklik var dediğim gibi. Katillere de göz atacağız. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz neler düşünüyorsunuz yeni gelecek kurban hakkında? E, tipini, avantajlarını beğendiniz mi? Bunu da yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Başka Dead by Daylight videolarına görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.